Değerli Robot Kafalar takipçileri, herkese merhabalar. Videomuza hoş geldiniz. Çok kısa, çok değişik bir video ile karşınızda olacağız. Çok değişik bir konsept diyelim daha doğrusu. Daha önce videolamış olduğumuz N iki robot süpürgenin ülkemize N iki Lite modeli geldi. Bu modelle beraber Neabot firması istasyonsuz ilk modeline sahip oldu. Hiçbir farkı yok N iki modelinden. Tek farkları Lite ve düzünün istasyon olup ve olmaması. O yüzden ayrıca robotu günlerce incelemek istemedik. Hatta dünyada ilk video olma açısından da hızlandırmış olduk. Şimdi N iki videomuzu kayda gireceğiz izlemeniz için. Sadece N iki videosunda e, istasyonu incelediğimiz kısmı kesiyor olacağım. Onun haricinde istasyonu arka planda göreceksiniz. Belki ara ara N iki videosunda olduğu için o kısımdan da bahsetmişizdir. Bunu hoş görün. Belirttiğim gibi uzun uzun ayrıca inceleme yerine ilk olup böyle hızlıca bir sunumla sizlere Neabot'un yeni robotu hakkında bilgilendirme yapmak istedik. Şimdiden iyi seyirler dileriz. Sizi buyurun Neabot N iki Lite ile baş başa bırakalım. Benim de robot süpürgeye ihtiyacım var. Fazla param yok ama yine de kendi çöpünü kendi boşaltan bir model istiyorum diyorsan tam videosundasın. Hadi başlayalım. Selamlar değerli Robot Kafalar takipçileri. Bu videomuzda gördüğünüz üzere Neabot markasının fiyat performans modeli olan N iki robot süpürgeyi sizler için inceledik. Ve şimdi bu incelememizi robot kafalar tarzında sizlere tüm detaylarıyla beraber anlatıyor, gösteriyor olacağız. Videomuza başlamadan önce bizi sosyal medya mecralarında, özellikle Instagram'da takip ederseniz çok çok memnun oluruz. Bu arada Neabot markasını herhangi bir modeline sahipseniz ve kullanıyorsanız mutlaka sizi yorumlar kısmına bekliyorum. Marka ve modelinizle ilgili yorumlarınızı çok merak ediyorum. Önce sizi kutu açılış videomuzla baş başa bırakayım. Buyurun.
Kutu açılış videomuzu izlediyseniz kutu içeriğinin ne kadar zengin olduğunu görmüşsünüzdür. Bu yüzden Neabot markasını gerçekten tebrik ediyorum. Yani size en az bir yıl yetecek kadar kutu içeriğiyle ürünlerini gönderiyorlar. Bravo. Evet, şimdi artık geçelim robotumuzu incelemeye. Evet, robot gördüğünüz üzere gayet şık. Üst tarafı parlak beyaz. Kolay çizilen bir madde değil, malzeme değil. E, kullanım süresinde de bunu fark ettik. Gayet güzel. Üst kısmı şurası disk rengi şeklinde, çok şık. Ama benden önceki YouTuber arkadaş birazcık çizmiş. Yani bu üst kısma ufak bir folyo kaplama yapılabilir. Gayet şık. Şuradaki desenler çok şık. Hatta bu desenleri firma kendi tasarladığını iletti. Şuradaki e, malzeme yumuşak plastik bir malzeme. Dokunmatik hissi güzel. E, bumper'ı standart bildiğimiz bumper'lardan. Gerçekten malzeme kalitesi üst kısımda harika. E, yan plastikler vesaire gayet tatmin edici. Şurayı hemen göstereyim. Tabii Q on bir gibi nesne tanıma özelliği olmayan robotlar biraz çarpabiliyor. Yani buna çarpma demeyelim. Bumper'la, bu robotun işi bu zaten. Gidip bu bumper'la dokundurup nesneleri algılayıp ona göre geri çekilip yolunu devam edebiliyor vesaire. Hani hiç çarpmıyor diyen varsa bu tarz robotlara yalan söylemiş olur. O yüzden şuralarda ufak ufak sürtme izlerini görebiliyorsunuzdur. Benim deneyimlediğim süre zarfında bunlar bizde oldu açıkçası. Bir problem mi? Kesinlikle değil. Robot bu. Size hizmet etmek için var. Tozun pisliğin içinde bütün gün savaşıyorlar resmen. O yüzden bunlar nazarlıktır. Hiçbir şey olmaz. Hemen robotun sağ tarafında şurada hoparlör çıkışı mevcut. Üst tarafında reset butonu var. Tam tersi tarafta fan çıkışı var. Şurada, özür dilerim. Ön kısımda zaten kızılötesi sensörü. Sağda bildiğimiz T O F duvar sensörü. Bunda ekstra ne var? Hiçbir modelinde değişik bir şey yapmadan durmamış. Bunda bu kısımda da bir sensör kullanılmış ama bu kılavuzda kızılötesi olarak yazıyor. Tabii içinde T O F mu vardır, işte kızılötesi sensör ne için vardır? Bu detaylara ulaşamadık açıkçası. Yüksek olasılıkla oda içinde konumunu daha iyi algılamak için kullanılan bir sensör olabilir. Ekstra bir özelliktir. Robotlarda bu kısım boştur. otuz beş santim genişlik yazıyor sitede ama ben otuz dört santim olarak ölçtüm. Yerden yüksekliği tam dokuz nokta sekiz santim. on santim, on nokta iki civarına rahat rahat giriyor ama önünde halı vesaire olmayacak. Yani düz bir zemin olacak, engebeli bir zemin olmayacak. Halıdan inip vesaire Bir şeyin altına girecekse orada on santim kesmeyebilir. Yani dümdüz bir zeminde on santime silme geçiyor. Üst kısım bombeli değil, düz. Robotun yerden yüksekliği de şu kısım iki nokta iki santim. Bu neyi belli eder? E, robotun aşabileceği engelleri ki zaten sitesinde de iki santim olarak belirtilmiş. Tabi buna lastikler de destek oluyor ama ön kısmı küçükse, yani mesela bir buçuk santim yerden yüksekliği varsa bu robotun lastiği ne olursa olsun iki santimi aşamayacaktır. Gelip orada çarpacaktır gibi düşünebilirsiniz. O yüzden çok başarılı. Hem altı da bombeli şekilde şu kısmı. Yani gayet rahat iki santimin üzerine aşabiliyor. Robotun ön tarafında ayrıca şurada da koruması da mevcut. Hani olası çarpışmalarda bu eşyalarınıza zarar vermeyi, robota da ayrıca zarar vermeyi engelliyor. Bazı robotlarda olmayabiliyor. Bunda var ama çoğunluğunda da var zaten robotların. Hemen arka taraftaki toz haznesi ve su tankıyla devam edelim. Ayrıca mop braketi de takılı. Bu şekilde görüyorsunuz. üç yüz mililitrelik toz haznesi var şu kısımda. Gayet rahat, hani kendi boşaltmasa bile bir süpürgeyle çok rahat bir şekilde alınabilir. Valve sistemi yine mevcut. Olası çıkardığınızda vesaire dökülmemesi için valve, bu kapak kapanıyor. İçinde HEPA filtre mevcut. Biraz önce yedeğini de göstermiştim size. Şuradan takılıp çıkarılabiliyor. Görüyorsunuz. Bu da ekstra bir tül koruma. Bu da filtrelemeyi sağlıyor. Hemen bu kısmın içinde de HEPA filtresi mevcut. Takması çıkarması da gayet rahat. Çift elle şuradan bastırmanız yeterli. Kapatma şekli de şuradan bastırmanızla tamamlanıyor. Su tankına su bu kısımdan dolduruluyor. iki yüz elli mililitre su tankı mevcut. Peristaltik pompası haznenin içinde gömülü. Robotun içinde bir mekanizma yok. Modern tasarım dediğimiz robot süpürge zaten bu. Mop braketinde şurada iki mandalla bastırıp çıkarabiliyorsunuz. Takması da bu şekilde. Robot yerdeyken yere bırakıp bunu itmeniz yeterli. Tık diye kapanıyor. Çıt çıtlı bir mekanizması var. Görüyorsunuz bu şekilde. Şuradan geçirmeli şekilde takıyorsunuz. Su buradan mop braketinin şu üç kısmından akıp beze ulaşıyor. Beze ulaşınca da bezi ıslatıyor. Aynı şekilde hemen şuradan da göstereyim. Su tankının da şu kısmında şu üç delikten su akıyor. Q on birdeki mekanizmanın kopyası, aynısı. Bakın buradan denk geliyor. Su buradan akıyor. Bu deliklerden geçiyor ve bezi ıslatarak mopunu yapıyor. Düz bir mop yapıyor. Ekstra Y şeklinde ya da titreşimli vesaire dönen bir mopa sahip değil bu robot.
Hemen şimdi bir de robotun alt tarafını inceleyelim. Tek yan fırçaya sahip. Yan fırça uzunluğu da dört santim. Normal standart seviyelerde. Tekerlek mekanizması gayet sağlam gözüküyor. Çok fazla kalın değil ama tırtıklı, hani bir arazi aracındaki gibi engebeli şeylere, yani tırmanmaya elverişli, gayet başarılı. Ön sarhoş tekeri bir Q on birdeki kadar iyi değil ama bu da gayet başarılı gözüküyor. bir, iki, üç, dört tane düşme sensörü var. Hemen ön kısma şuraya konumlandırılmış. bir, iki, üç, dört. Ve gelelim ana fırçaya. Bakın gördüğünüz üzere ana fırça yuvası hareketli. Şuradan iki mandalla rahatça çıkarılabiliyor. Ana fırçası normal standart uzunlukta. Yan iki tarafı da rahatça çıkıyor. Q on birde bir kısmı çıkmıyordu. Bunda iki tarafı da rahatça çıkıyor gördüğünüz gibi. Gayet sık kıllara sahip. İşini başarılı layığıyla yapıyor. iki in bir dediğimiz tasarım. Ve şimdi gelelim bu canavarın bataryasına. En önemli kısım beş bin iki yüz miliamper. Aynı Q on birde kullandıkları bataryanın tıpatıpı kullanılmış. İlk tam temizliği verim Q on bir ile birebir aynı. Gayet başarılı bir veri. Yani yüz otuz beş metrekare bir evi yüzde otuz dört şarjla temizliyor. Ki bu temizlik güçlü modda, yani Neabot'ta dört tane mod var. İsimler yazmıyor ama üçüncü mod. Yani güçlü dediğimiz modda yaptı bu görevi. Robot süpürge yüzde on beş şarjı kalınca yuvasına dönüyor. Otomatik, ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Bazı robotlarda yüzde yirmidir. yüzde on beş olması bence avantaj. yüzde beş de olsa daha fazla temizliğine devam edebiliyor. Tekrar şarjını doldurup görevine devam ediyor. Yalnız ilk defa bir robotta buna rastladım. Deneyimlediğimiz robotlarda mutlaka başkalarında vardır ama Bu robot görevine tam iki saat sonra yüzde elli altı şarjla kalan görevine devam etti. Yani mekanizması, daha doğrusu aklı ne şekilde kurgulanmış bunu bilmiyorum ama tam iki saat, bir dakika bile geçmedi. Tam iki saat sonra kalan görevine devam etti. Yeteri kadar şarjı mı tamamlayıp devam ediyor ya da saati mi baz alıyor, o kısmını bilmiyorum açıkçası. Ama hani normal bir robot süpürge yüzde seksene ya da yüzde yüze şarjını tamamlayıp görevine devam eder. Bu öyle yapmadı. iki saat şarj aldı. yüzde elli altı oldu şarjı ve bu şarjla gidip kalan görevini tamamladı. Tekrar gelip yuvasına şarja yerleşti. Bu, bu yönü gerçekten beni mest etti. Her robotta olmasını istediğim bir özellik. Çok basit bir yazılımla yapılabilir ama diğer markalar niye yapmıyor bu kısmını bilmiyorum açıkçası. Bu arada yüzde on beşten yüzde yüze tam şarj süresi de yaklaşık dört buçuk saat. Robotun şarjını bitirmeye çalıştık. Ne kadar süre yetiyor, ne kadar metrekarede kullanılabilir diye. bin sekiz yüz Pascal emiş gücüne sahip üçüncü modda tam iki saat elli dakika, yani yüz yetmiş dakika civarında çalıştı. Bir süre aldık. Evimizde de bir tane halı var. O halıda da güç arttırma yaparak bunu sağladı. Yaklaşık olarak da iki yüz metrekare temizlenebilir alanı temizlemiş oldu. Yani bu normalde ne kadar metrekare bir eve denk gelir bilmiyorum açıkçası ama herhalde üç yüz üç yüz elli civarında bir şeye denk gelecektir. Bataryasını bu açıdan gerçekten çok çok başarılı bulduk. Q on birin de öyle bulmuştuk. Bunun da çok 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 başarılı. Şimdi dostlar, robotun kurulum ve uygulama kullanım videosuna bu videomuzda yer vermeyeceğim. Q on birde hem kurulum yapmıştık. Yani kanalımızda bunların linkleri mevcut. Yukarıya da bırakıyor olurum. Kanalımızı da incelerseniz hem kurulum videosu var hem de uygulama kullanım videosu var. Q on birin kopyası, yani Q on birdeki uygulama neyse bunda da birebir aynı kullanılmış. Yani Q on bir daha premium bir model, ona şunu vereyim buna bunu vermeyeyim gibi bir mantık gütmemiş Neabot. Bu yönden de çok çok tebrik ederim, başarılı buldum. Tüm özellikler Q on birde neyse bunda da o. Yalnız tek bir sıkıntı var. Q on birde X iki, yani bizim pöti kare dediğimiz hem enlemesine hem boylamasına temizlik yaptırdığımız temizlik şekli uygulamasında mevcut ama çalışmadı. Firma ile irtibata geçtim. Tabii biz biliyorsunuz sadece robotu inceleyip bırakıp geçmiyoruz. Firmalara geri bildirimler de yapıyoruz. Sağ olsunlar, çok ilgililer.
İlk güncelleme ile bunun düzeltileceğini de belirttiler. Yani şu an bende olmaması sizde olmayacağı anlamına gelmesin. Mutlaka en kısa sürede buna da eklenecektir. Zaten yazılımında mevcut. Hani X iki yap şeklinde seçiyorsunuz ama uygulamıyor. Dediğim gibi uygulayacak. X iki çok değerli, çok güzel bir özelliktir. Her robotta olmasını istediğim bir özelliktir. Hem mopta daha kaliteli bir mop çıkarmasını sağlar. Hem de süpürmede X iki çok önemlidir. X ikide N ikide mevcuttur. Dediğim gibi uygulama vesaire bu videoda detaylara girmeyeceğim ama kısa kısa bahsetmek istediğim noktalar da var açıkçası. Şimdi robot Q on birdeki gibi kenarlara yanaştığında kenar temizliği yaparken yan fırçasını daha hızlı şekilde çeviriyor. Yani kenar temizliği çok başarılı. Q on birde D T O F sensörünün hassasiyeti sıfır nokta sekiz santimdi. Bunda bir santim olmuş ama çok büyük bir fark yok. Kenar temizliğini gerçekten başarılı şekilde yapıyor. Robot çok seri bir robot. Bazı robotlar gibi gideyim, düşüneyim, sonra döneyim vesaire değil kesinlikle. Çok seri hareketlerle, yine belirtiyorum. Hep Q on bir ile kıyas videosu gibi oldu ama yine belirtiyorum. Gerçekten Q on bir gibi davranıyor ve çok seri hareketlerde bulunuyor. Perde hassasiyetine gelince perdeleri çok az iterek arkasını temizliyor. Hani tamamen zorlayayım, dibine gireyim öyle durumlarda perdeye dolanabilir. E, fazla zorlamadan gayet layığıyla perde arkası temizliğini de yaparak görevine devam ediyor. Bu konuda da başarılı. Yine bu robotta da şagi halı testi yaptık. dört buçuk santim kıl uzunluğu olan bir şagi halıda denememizi yaptık. Gayet başarılı. Saçaklarına takılmadı ya da saçaklarını koparmadan görevine layığıyla devam etti. Şagi halıda da rahatça kullanılabiliyor. Sizin için bozuk paralarla bir emiş testi yaptık. Normalde bunu hiç sevmeyiz ama çok fazla ilgi görüyor. O yüzden konseptimize bunu da ekledik. Normalde bir robota demir para çektirmek akıl kârı bir iş değil aslında da hani bunu çekerse gerisini hayli hayli çeker mantığı güttüğü için izleyicilerimiz, takipçilerimiz, o yüzden bunu göstermek istedik. E, Q on birde çatır çatır hepsini çekmişti. N ikide biraz zorlandı. E, bazılarını çekti çekemedi. Şimdi videodan zaten izliyor olacaksınız. Ama gayet başarılı. Hani evde yerde bozuk para olmayacak. Tozu pisliği zaten bu robotlar hayli hayli temizliyor. O yüzden içiniz rahat olsun. Robotun halıda güç arttırma modu var. Bu özellik Q on birde de vardı ama bu, bu robotlar Q on birde dahil halı sensörüyle yapmıyor bunu. Ana fırça halıya geldiğinde, zorlandığında robot algılıyor. Evet halıdayım diyor ve emiş gücünü arttırıyor. Bu da tepkime süresinin iki üç saniye civarında olmasına sebebiyet veriyor doğal olarak. Yani bu tarz robotların hepsinde bu şekildedir. Halıya çıktıktan bir iki saniye sonra Emiş modunu arttırır. Q on birden çok daha başarılı buldum. Yani Q on bir bazı halılarda, ince halılarda vesaire modunu arttırmıyordu. Yani biraz daha kalın havlu bir halı istiyordu. Ama bunda öyle değil. İnce de halı olsa çıkınca algılıyor. Hemen emiş gücünü arttırıyor. Bu o konuda çok daha başarılı. Tabii yazılımla hemen düzeltilebilecek bir şey. Yani Q on birde yok deyip onu da öldürmeyelim. Yazılımla iki gün sonra onda da düzeltebilirler diye düşünüyorum. N iki on tane harita kaydına izin veriyor. Bu harika bir özellik. Harita konusunda üzerine tanımıyorum. Çok çok başarılı. Uygulamasında yasaklı alanlar rahat rahat seçebiliyorsunuz. Uygulama videosunda da mutlaka izlersiniz zaten. Yine Q on birde olduğu gibi sonuçta da bahsetmiştim. E, yazılım aynı yazılım. E, sanal duvar direkt sanal duvar ismiyle yok ama yasaklı alanda beşgen seçip tek bir çizgi haline getirip onu, e, sanal duvar haline de getirebiliyorsunuz. Kesinlikle bir eksiklik değildir. Sadece belirtmek istedim. Robot paylaşımı vesaire gayet sağlıklı çalışıyor. Yani eşiniz de bir hesap açıp o da aynı şekilde robotunuzu aynı haritayla kullanabilir. Bildirimleri İngilizce geliyor ama anlaşılmayacak bir şey yok. Robotun konuşması, dili harika bir şekilde Türkçe. Çok güzel konuşuyor. Uygulamada gayet yeterli bir çeviriyle Türkçeleştirilmiş. Gayet başarılı. Robot şarj yuvasını değiştirdiğinizde hemen algılıyor, tepkimelerini veriyor. Çok başarılı. İkinci bir Wi-Fi tanıdığınızda bir öncekine otomatik geçişi de yapıyor. Yeni bir Wi-Fi arasında. Hani tekrar tekrar Wi-Fi'ları tanıtmanıza gerek kalmıyor. Evinizde router falan varsa, e, gayet başarılı bu konuda. Robot gerçekten önemli bir özellik. Çoğu markada, modelde vardır ama bazılarında yok ve insanı kanser eder resmen bu özellik. Aktif haritalamaya sahip. Yani önüne bir şey çıktığında haritanızı günceller. İşte mobilyaların yerini değiştirdiğinizde haritasını anlık ilk temizliğinde günceller. Ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmaz. Aktif haritalama bu yönde çok önemlidir. Ne bileyim, girmediği bir oda vardır. Kapısını hep kapalı tutmuşsunuzdur. O gün açacaksınız ve orayı da temizlemesini istiyorsunuz. Yeniden bir harita yapmanıza gerek yok. Kapıyı açık bırakın. Yeterli. Evi temizledikten sonra gidip oraya da girip haritanıza o odayı da dahil edecektir. Aktif haritalamaya sahip bir model. Görme engelli dostlarımız için deneme yaptık. Android'de TalkBack'le gayet sağlıklı bir şekilde oda seçimi yapılıp hani oda oda temizlik dahi yapılabiliyor.
Neabot. Parça temizle. Toplam temizle. Parça temiz.
Çok başarılı bu konuda.
Parça temizle.
Ama e, iPhone'da, iOS cihazlarda bunu başaramadık. Hani belki biz yapamıyor olabiliriz. E, sizler bizden çok çok daha iyi e, bu teknolojiyi kullanıyorsunuz. E, çok fazla deneyimlemediğimiz bir alan ama elimden geldiğince kurcaladım. iOS'ta bunu beceremedim.
Yani alı, görme engelli bir dostumuz bu robot süpürgeyi tercih edecekse firma ile irtibata geçip bu kısımda da bilgi alırsa seviniriz. Biz iPhone'da başaramadık ama Android'de çok başarılı şekilde TalkBack'le kullandık cihazı, bilginiz olsun. Evet değerli dostlar, şimdi uzun uzun videomuzu izleyemeyen dostlarımız için kısa özet, her zamanki skriptimizdeki gibi bir özet geçelim. Zamanı olmayan dostlarımız da buradan itibaren izleyip fikir edinebilsinler. Şimdi Neabot N iki birçok isimle aynı tasarıma sahip modelle üretilmekte. Bunlar Leadsto R bir, Roidmi Eva Plus, Robix R yedi, Viomi S dokuz, Pro Scenic M sekiz Pro, Kivol, Xclea gibi isimlerle piyasada. Ama tabi hepsi bir değil. Sonuç olarak tasarım, evet tasarım aynı tasarıma sahip. Birkaç ufak makyajla hepsi değişiyor ama her marka kendi yazılımını kullanıyor. Her marka içindeki donanımı değiştirmiş olabiliyor. Bunları bilemeyiz. Sonuçta içini açıp göremiyoruz. O yüzden Neabot bunların içinde sıyrılıyor. Hem distribütörünün ülkemizde olması hem de yazılımının gayet güzel ve ürünün sağlam olması sebebiyle Neabot dediğimiz gibi bir adım önde gözüküyor. Kullandığımız süre zarfında çok çok memnun kaldık. Ki ben zaten istasyonlu modellere hayranım. Toza pisliğe hiçbir şekilde müdahale etmiyorsunuz. Yedek parçaları zaten içinde geliyor. Çok çok memnun kaldım bu konuda. Temizliği gayet yeterli. Paskallara, rakamlara aldanmayın, onlara kanmayın. Çok çok yeterli bir emiş gücüne sahip. Yeterli bir standart bir mopa sahip. Fazla paranız yoksa Q on bir tarzındaki premium modellere çıkamıyorsanız bu tarz robotlar sizin hayli hayli işinizi çözecektir. Gerçekten fiyat performans ürünü bunlar. Yani normal istasyonsuz bir modelle resmen aynı fiyata satılıyorlar. O yüzden çok başarılı buluyorum. Yani bu sebeple önerir miyim? Ben çok memnun kaldığım için gönül rahatlığıyla sizlere de öneririm. Umarım aldığınızda sorunsuz bir şekilde güzel günlerde kullanırsınız. Videomuzu izlediğiniz için gerçekten çok çok teşekkür ederiz. Kanalımıza videoların devamı açısından destek olmak için abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız çok çok memnun oluruz. Sevgiler, saygılar dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.